Allah.
Tahir, hoş geldin Tahir. Evet. Yorum yaptım sana. Kızdın mı? Yorum yaptım diye kızdın mı Tahir? Ah ben düşürdüm tableti. Çemen mi? Çemen nasıl bir şey oluyor ki? Çemen vallahi <clears throat> baharat koydum. <clears throat> Zaten hiç sevmediğim işlerden birisi bu. Bir daha pastırmanın çakması. Ha, öyle şey yemezler. Çok kokar içinde yemezler öyle. Yemez yani. Zaten bir kocam bir ben varız. Biraz da anneme götürürüm. Böyle çok kokar çemen yemezler. Zaten hiç beceremiyorum. Böyle biraz doluyorum doluyorum yallah. Diyorum ya artık bu, bir daha bu sene kelem sarması yapmam. Bir kere. Senede bir kere.
Bir iki kere de annem yapar. Ben de bir kere yaparım. Tamam, bitmiştir. Finish finito. Vallahi güzel çirkin yapıyorum oraya işte. Nasıl olsa ağzımıza girince ne kadar güzel olursa olsun parçalanıyor. En gücü mideye gidecek. Böyle böyle sarıyorum işte. Sen ne yapıyorsun? İyi misin Tahir? Bilezikler mi? Bilezikler şey kaç ayar? dokuz yüz bilmem kaç ayar gümüş. Bilmem kaç ayar gümüş oluyor ya, hani söylüyorlar ya gümüş satanlar. Yalancı bilezik satanlar. Bak böyle kıvıracaksın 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 işte, yeter o kadar. Aa, o kadar süsleyemem. Zaten beceremiyor. Böyle böyle yaparsın. Bir de böyle kıvırsın. Bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle. Beğenmezlerse yemesinler vallahi. Bana hediye atılmıyor. Tahir. Çünkü şeyim ceza aldım ya. Kapandı, para kazanmaya kapandı video şeyim. Saatim doldursam belki açılacak gene ama saatimi de dolduramıyorum ya Tahir. Yeniden gene saat doldurmak istiyor ya. <laughs> Lahana parası mı açacak? Sağ ol, Allah razı olsun, kesene bereket. Düşünmem bile yeter Tahir. İşte böyle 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 uyduruk kaydır. Vallahi bu işlerden anlayan birisi görse benim canlıyı yemin ediyorum kaçar. Daha daha selam, hoş geldiniz. Benim müthiş lahana sarmalarım. Neresi ağzı burnu olacak bunun ya? Vallahi böyle yapacağım artık. Şöyle yapacağım. Bir de bu yansını kapatacağım. Hadi yavrum dönüver, dönüver kuzum. Dönüver, dönüver, dönüver.
Yarın akşama gel beraber yiyelim Tahir. Misafir ol. Misafir ol gel bana. Börekler açayım sana. Bakalım güzel olmuş mu lahana sarması Tahir? <laughs> Evlenmek için mi? O çok zor. Hele şimdiki devirde evleneceksin de bir de sana lahana saracak he. Ana çok mucize. Mucize eseri. İnşallah Allah gönlüne göre versin. Ama hiç yapamasa benim gibi kıvırı kıvırı koyar oraya. İnşallah inşallah Allah gönlüne göre versin. Benim gibi lahanaya pirinci koydum. Hadi dönüver dönüver der o da. Hadi dönüver dönüver bak böyle dönüver dönüver hadi dönüver. Dönüveriyorlar onlar da. Ay vallahi hiç güzel saramıyorum. Allah birisi görse gülecek. Baksana şimdi bu çok küçük. Buna sarılır mı bu? Bu şimdi sarılır mı? Bunu böyle yapacaksın. İçine pirinci koyup ağzına atacaksın. Beni alan almış. Satan başından savmış. Beni alan da pişman Tahir, satan da pişman. Arada bir ağzıma atıyorum. Kusura bakma işte şapur şupur şapur şupur yiyorum ama. Bu da muska versiyonu olacak. Büyüyünce muska olacak. Şimdi küçük daha. Ben bir gideyim peşimden biri dolanıyor. Ha iyi o zaman hadi git bakalım. Bak böyle muskasını da yaparım. Hı hı. Hı hı. Oldu. Allah yırtıldı.
Tokaç tokaç koyacaksın oraya. Bir daha atmam ağzıma, tamam. Tamam, bir daha ağzıma atmam. Şimdicik. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Bir de böyle. Bir de böyle. Bir de böyle. Kıvır kıvır hadi oldu oldu oldu. Her şey oldu. Haydi kızım dönüver. Haydi kızım dönüver. Haydi. Sağ ol Tahir. Sen de sağlıcakla kal. İyi akşamlar. Sen benim en kıymetlimsin. Sen benim en değerlimsin. Kimse yok mu yayında ya? Konuşsanız ya. Kapatacağım şimdi, TikTok'tan açacağım canlı yayın. Kapatıyorum, TikTok'tan açacağım. Erdoğan selam.